Eril enerji ile maskülenlik benzer, aynı yoldaki iki kavram mı?
Yani, aslında değil. Çünkü şöyle, şimdi maskülen dediğimiz şey Fransızca kökenli bir kelime ve, eee, güç ve, hani, erkeklik aslında daha erkeksi demek. Şimdi güç kavramını belki yanlış söyledim. Daha erkeksi olan şeye maskülen deniliyor, hani, Fransızcadan çevirdiğimizde. Şimdi eril tarafın erkek olmadığını söyledik ya, eril tarafın senin hareket eden tarafın, eril tarafın senin planlayan tarafın, eril tarafın senin görünen tarafın diye konuştuk. Şimdi toplumun maskülene karşı kayma eğiliminin bence bir güç savaşı olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes şu anda ben daha güçlüyüm, ben daha iyi bilirim, daha güçlü olma çabalarında olduğu için bence bunu sadece yine dış dünyada yansıtarak, evet o zaman böyle söylediğimizde biraz eril enerjiye hizmet eden bir taraf. Çünkü görünür olan taraf ama hisselde ne vardır onu bilemem. Ama genel anlamda eril enerji maskülen enerji midir? Hayır değildir. Maskülen enerji dediğimiz şey daha erkeksi bir enerjidir. İşte moda dünyasında nedir? İşte daha erkeklere ithaf edilen kıyafetler giymek, işte kaba ayakkabılar, kaba kıyafetler giymek. Niye? Çünkü bir kadın bedeninde belki onu giymek onu daha güçlü hissettirecek ya da ben sadece kadın ve zayıf değilim, ben aynı zamanda güçlü de bir erkeğim mesajını vermek isteyen bir tarafı olabilir. Bu benim yorumum tabii ki. Ama dönem dönem ona da ihtiyaç duyuluyor mu? Bence duyuluyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Ben de dönem dönem maskülen giyiniyorum. Belki bu hissimden ve bu ihtiyacımdan dolayı dönem dönem belki sen de maskülen giyiniyor olabilirsin.